Buz, tu bilmem ne.
Evet.
Adam neyse yetiş. Tabii bu Yenice bölgesinde ekiyor. Oradakiler hep tütüncü esası. Yenice sigarası da vardı ya eski. Şey ekmişler. Sen söyle gel abi, çok güzel manzara.
Evet.
Bunlar e, Marmara Adası'na gidecek stevia fideleri. Öyle deyip millet tütünü.
Ne, neyi?
Tütünü hiçbir fideci yapamıyor. Kabul. Nasıl? Şimdi o hikayeyi anlatacaksın. Aa diyeceksin, tamam haklısın.